Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderman in Backrooms oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar beni Slenderman'de ay işte Slenderman'da sıkılmışsınızdır dedim. Ben de biraz Slenderman çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada sevdiklerinize de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle daha fazla izlenmesi için arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma lütfen abone olup like atın. Kaç gündür aynı sayıdayız ya. Lütfen biraz abone olun, like atın ya. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Tam medium olsun. Ana. Ay korktum ya. Ay korktum ya böyle <laughs> fırlayınca. Bismillahirrahmanirrahim. Stres oldum şimdi var ya. Bir korktum la. Hiç böyle peşimize kaçıp koşabilir miyiz acaba? Aa, Allah kaç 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 kaç. Ay neyse arkadaşlar tekrar bir oynayalım. Nerede bu ya? Koşamıyorum da. Allah dur başımdan. Allah kaç kaç kaç. Of ya. Şunun hiç kontrolünü yapamıyorum ya ben. Page böyle koşuluyormuş ya. He. Ben de niye koşamıyorum dedim. Bunu gördüğümüz anda kaçacağız abi vallahi. Pek ne yapacağız çok da bilmiyorum. Şöyle düz gidelim. Benim biraz başım dönüyor, biraz çok dolan başlı bu backrooms falan. Neyse düz gidelim. Yani nereye çıktı şimdi ya? Pek beceremiyorum böyle oyunları. Ya bu nasıl bir oyun ama ya, çok şey ya. Allah Allah. Bu sefer yakalanmamaya çalışacağım. En son burada yakalanmıştık. Koş. Koş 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 koş.
Nereye gideceğiz ki ya? Kesin bu peşimizde var ya. Eyvah, çıkmaz. Yiyeceğim ya. Neyse dur, koşmamı israf etmiyor. Kapı. Nerede bu acaba? Geldi bence. Ne tarafaydı? Neyse bu tarafa şimdilik. Bence burası güvenli gibi geldi bana. İnşallah da öyle. Yani ne bileyim, orijinal Backrooms'ta biz daha hızlı koşuyorduk ve daha güzeldi. Ne bileyim arkadaşlar, burada orijinal Backrooms'la oynarız bir ara. Neyse şöyle bir çıkmaz sokak. Şu anda çok şükür. Görmedim, hiç görmüyorum sanki. Görmüyorum. Peşimizde galiba. Bence arkadaşlar ben sanki peşimizdeymiş gibi geldi bana. Arkada sanki gördüm gibi. 2 saattir aynı yerde dolanıyorum ya. Labirent gibi oldu. Help me. Lan 2 saattir aynı yerde dolanıyorum var ya. Allah Allah. Ne taraftaydı? Az önce de buradan gittik. Zaten resimine topladık galiba. Allah. Kaç kaç kaç. Peşimizdeymiş. Kaç lan kaç. Şöyle sana. Ey. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar video. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.